Evet, Kışlaçay Yeniköy'ünde güzel bir ortamda, güzel bir balkonda sizlerle birlikteyiz ve askeriyeden emekli olan bir amcam. Cemal amca, güzel bir emeklilikten sonra köyde yaşam başladı.
Başladı, başladı.
Niçin köyü tercih ettin Cemal amca?
Çok şimdi Adapazarı'nda o kalabalık ve sıkıntı, egzoz kokusu, duman kokusu, kömür kokusu tansiyonumuzu yükseltti. O bakımdan köye çıktık. Ancak tansiyonumuzu o şekilde ayarladık.
Peki Cemal amca, askeriye macerasından sonra köyde yeni bir askerlik başladı diyebilir miyiz? Yoksa unuttun mu tamamen o günleri?
Şimdi askerlik yani hizmet hiçbir zaman için unutulmaz.
Evet.
Hizmet daima kalbimizdedir. Her ne kadar sevilsek de o hizmetin vermiş olduğu şey, duygu içimizdedir.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
İçimizden silinmesi mümkün değil. Ancak gene de bir vatandaş olarak işte köyümüzde dolaşıp duruyoruz.
Evet Cemal amca, sen boş da durmuyorsun. Misafirlerine doktorluk da yapıyorsun.
Doktorlukta yapıyoruz.
Tansiyon ölçüyorsun.
Pek tabii şimdi hasta o 7 7 7,1 11,2.
Kameramanımın tansiyonu düşük çıktı. Vaziyeti kötü demektir bu amca. Evet. Yolculuk gözüküyor mu Cemal amca?
Yolculuk yok da yani tuzlu ayran içerse tansiyonunu düzeltebilir.
Evet. Evet. Yasin, bir kurtuluş var.
Başka var, var, var.
Bir ümit var.
Ümit var, var.
Cemal amcam öyle diyor. <laughs> Peki.
Maalesef var. Çok güzel yani. Düzelebilir o.
Evet. Peki efendim.
Ama yüksek tansiyon tehlikelidir.
Evet.
Hani beyin kanaması, bir felç durumu geçirebilir. O bakım
Tüm köylüler bu senin teknolojiden faydalanıyor.
hasta olanlar bak şimdi 22, 22, 12 tansiyonu var.
Evet. Evet.
Fazla.
Normal mi efendim?
Normal değil, çok fazla.
Fazla. Yani tehlike var yani.
Çok fazla. Tehlike var yani.
Efendim, Adapazarı'ndan mı geldik?
Evet, Adapazarı'ndan geldik.
Misafir olarak buradayız.
Evet. Cemal abiyle beraber çalışıyoruz. Ben Adapazarı Belediyesi'nden emekliyim.
Evet.
Cemal abiyle beraber çalışıyoruz. Toptan deterjan ve temizlik malzemeleri pazarlaması yapıyoruz.
Çok güzel. Evet, peki çok güzel.
Ziyarete geldik işte beraber.
Peki efendim, peki.
O arada tansiyonumuzu da ölçtürdük.
Peki efendim, Cemal amca bir askerden emekli olan bir askeriyeli olarak diyelim. Neler söylemek istersin insanlara, yetkililere? Şu anda gündem çok kalabalık.
Şimdi askeriyeden emekli olan kişilerin köy kahvelerinde veya şehir kahvelerinde gün geçirmelerini tavsiye etmem.
Evet.
Köyü varsa köyünde bir bahçesi, bir ineği, bir ne bileyim koyunu, bir köpeği olması gerekir. Şehirde ise muhakkak ufak tefek de olsa, ayakta da olsa bir iş yapması gerekiyor. Çünkü yaşam Hani sporla başlar, onun da spor yapması veya bir kazanç elde etmesi için mücadele gerekiyor. O bakımdan
Emeklilikten sonra hayat bitmiyor.
bitmiyor, bitmez.
Yeni bir hayat başlıyor ve örnek bir insan olmak gerekiyor.
Yeni bir hayat başlıyor. Çünkü şöyle bir durum var şimdi. Emekli olan insan ne yapıyor? Kahveye geliyor, oturuyor. 4 tane çocuğu var. 4 çocuk evlenecek, değil mi? Evet, bu 4 çocuk evlenirken maddi sıkıntısını çekecek. Çekmemesi için çalışıyor.